E, neyle suçlama ne?
Ulusal kanalda çıktı ilk. O da ilginç. Yani hani cemaatle hiç bağdaştırmayacağın ve hani bunu doğru mu değil mi, kim şey yaptı onu da bilmiyoruz ama cemaatse bunların arkasında hani bir yapı, o, o yapının en büyük düşmanı <laughs> Doğu Perinçek, İşçi Partisi, Ulusal Kanal.
Doğru, doğru. Ama işte servis tabii. Tabii şey değişti.
Hani orada
Yani dün mesela işte daha evvel onu konuştuk ya, bu tartışmalar, bu olaylar başladıktan sonra. Mesela C H P'nin yargı ve polisle ilgili e, söylemi tamamen ve tavrı değişti. Şimdi geçmişte yakın zamana kadar, düne kadar hatta kavgalı olan işte ulusalcılar mesela, Aydınlık, Ulusal e, e, Kanal vesaire, onlar tutum değiştirdi. Eskiden bilgi onlara karşı olan cepheye akıyordu, şimdi o tarafa servis ediliyor falan. Böyle bir e, şey var. Kaotik bir durum var. Kaos sadece galiba yargıdaki yetki çatışmasında ortaya çıkmıyor yani.
evet. Şimdi
Burada bunu, bunu geçmeden, bu bilgi tabii dolaşıyor, üstünde konuşmadan geçmek olmaz ama başbakan zaten kendi amacın, hedefin kendisi olduğunu söylemişti. Hani konuşmuştuk dün de.
evet, dün de söylemiştim.
Ee, Pakistan, Pakistan seyahati sırasında gazetecilere konuşurken, dün yayınlanmıştı o konuşmalar. Orada amacın Türgev üzerinden, oğlu üzerinden kendisine gelmek olduğunu, dolayısıyla hükümeti çökertmeye, hükümeti yıkmaya dönük e, bir faaliyet olduğunu bunun e, söylemişti. E, o açıdan da aslında şaşırtıcı bir şey yok. Yani başbakana da sürpriz olmasa gerek.